MERES ARICILIK doğadan soframıza.
Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlerle yapacağımız uygulama oksalik asit uygulaması. Sıvı oksalik asit uygulaması. Hava sıcaklığı 11 derece. Ve şunu görüyorsunuz. Arılar tamamen çıkmış durumda. Çok iyi bir hareketlilik var. Şimdi sıvı oksalik asit uygulamasının tarifini ben isteyenler için tekrar bir daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar 32, 35 gram oksalik asit, 200 gram şeker ve 765 gram su, toplamı 1 litre olacak. Bu da %3,5'luk bir karışım elde edeceksiniz. Oksalik asit sıvı karışımı elde edeceksiniz. Bunu her çıta arasına 5 cc olacak şekilde arılarımıza vereceğiz. Çıta aralarına, arıların üzerine damlatarak bunu uygulamayı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ben evde karışımı hazırladım. Gördüğünüz gibi bu biraz arı sayısı benim fazla olduğu için 2 litre yaptım. Ölçünüz ona göre, arı sayınıza göre kendiniz belirlersiniz. Ben 2 litre yaptım bunu. Şöyle bir şırıngam var. Gördüğünüz gibi. Bu şırıngayla çekeceğim. Arıların üzerine bunu damlatacağım kıymetli arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani şu anda tam zamanı. Hava sıcaklıkları yani 1-2 gün içerisinde tekrar soğuyacak. Bu zaman zarfında bunu yapmanız çok arıya faydalı olacaktır. Benim tavsiyem bu şekilde. Yaparsanız faydasını illaki görürsünüz. Biz de yapacağız şimdi. Allah nasip ederse bunun faydasını da görmüş olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden, hava soğumadan işlemimize başlayalım. Şimdi damlatırken de tekrar sizlerle şeyi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kovanı açtık.
Arılar biraz sert olabilir. Şöyle. Ah. Bu arada arı maskenin içine girdi. Tabi boğazımdan soktu. Bizim tedbirsizliğimiz tabii ki bu da. Tüh. Vay arkadaş ya. Videoyu durdurmam gerekiyor. Tam boğazımdan. Evet arkadaşlar. Bizim hatamızdan dolayı maskeyi önünü tam kapatmamışım. Arı oradan girdi. Tam boğazımdan soktu. Çenemin hemen altından. Hala gezinip duruyor boğazımda ama. Evet arkadaşlar, uygulamayı bu şekilde yapıyoruz ve kovanımızı kapatacağız. Evet arkadaşlar, bu diğer kovanımız. Az önce dediğimiz gibi bir kazaya kurban gittik.
Evet kıymetli dostlar, sanırım olay anlaşılmıştır. Uygulamayı bu şekilde yapıyoruz. Dediğimiz gibi şey aralarına, çıta aralarına 5'er cc gelecek şekilde uygulamayı yapıyoruz. Tam şimdi uygulama yapılma zamanıdır. Herkese güzel bir yıl diliyorum. Bereketli bir yıl diliyorum. İnşallah Allah herkesin gönlündekini versin. Görüşmek üzere başka videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.